Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. İş Takip Projesi serimizin 89. dersiyle beraberiz. Şimdi aktif çağrıların atamasında son detayları yapacağız. İki ders içerisinde bu kısım bitecek. Sonra artık login'i tamamlayacağız. Küçük bir raporlama paneli oluşturup projenin finalini gerçekleştireceğiz. Şimdi şöyle, burada işte en son txt'te çağrı id nokta text'te id'den gelen değeri getiriyorduk. Şimdi ben şöyle bir şey oluşturacağım. Var. Var diyeceğim. Gelen veri eşittir. Gelen veri eşittir. Şöyle yapalım. Önce bize entities lazım. Şunu geldim. Kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Ctrl nokta dedim. Ardından ilgili dizini dahil ettim. Gelen veri eşittir db nokta tbl tbl. Şimdi bizim üzerinde çalıştığımız tablo çağrılar nokta çağrılar nokta find parantez içerisinde ID değişkeninden gelen değere göre bul. Tamam. Bulduktan sonra şunu yapmanı istiyorum. Txt'te açıklama nokta text eşittir gelen veri nokta nokta gelen veri nokta açıklamadan gelen değer. Txt'te tarih nokta text eşittir gelen veri nokta tarihten gelen değer. Ondan sonra şurayı nokta toString yapalım. Tamamdır. Şimdi bu ikisini bir deneyelim bakalım. İlgili atamayı gerçekleştirebiliyor muyum? Bir görelim. Sadece bunu bir görmek istiyorum. Bekliyorum açılmasını. Açılsın sayfamız. Butona tıkladım. Geldim. Çağrılar, aktif çağrılar dedim. Çift tıkladım buna. Bakın burası geldi. Çok güzel. Hiçbir sorun yok. Tamam mı? Şimdi konu, bir de konu lazım bize. Şöyle diyelim. Txt'te konu için bir isim vermemiş miyiz? Hemen ona da isim verelim. Properties'ini açacağım. Bir saniye düzelsin burası. Geldi. Şimdi konuya tıkladım. Sen şöyle şuraya tıkladım. Sen txt'te konu ol. Tamam. Burası lookup edit 1 olabilir. Burası tarih. Tamam. Başka bir şeye ihtiyacımız yok. Diyeceğim ki txt'te konu nokta text eşittir gelen veri nokta konu noktalı virgülümü koydum. Daha sonra lookup edit. Şimdi lookup edit'e ilk önce aslında bana burada bütün değerlerin gelmesi gerekiyor. Lookup edit'e verileri çekmemiz gerekiyor. Şöyle lookup edit için verilerin listelenmesi. Bunu yapacağız. Önce bir bakalım konu da geliyor mu?
Bekliyorum açılmasını. Butona tıkladım. Geldim çağrılara tıkladım. Aktif çağrılar dedim. Şöyle çift tıkladım. Tamam, konu da geldi. Şimdi sadece bana geriye görevi alan personelin durumu kaldı. Bunu gerçekleştirmemiz gerekiyor. Görevi alan personel. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu şöyle yapabiliriz. Şimdi verileri listeleyeceğiz. Bizim daha önce görev formunda yaptığımız şöyle bir komut vardı. Bunu geldim olduğu gibi kopyaladım. Kopyaladım, bu değeri geldim buraya yapıştırdım. Şimdi bir bakalım lookup edit'e ilgili atamayı yapabiliyor muyum? Görelim bakalım. Lookup edit'te atama gelecek mi? Butona tıkladım. Ardından çağrılar dedim. Aktif çağrılar. Şöyle çift tıkladım. Çift tıkladıktan sonra tamam. Görevi alan personeli artık buradan seçebiliyorum. Şimdi burada bir de form yüklendiği zaman eğer varsa bu kişinin işte görevi gelmeli. Ama önce biz bir atama yapalım. Şimdi atama işlemi için şöyle bir şey yapacağız. Şimdi değerler geliyor artık. Kaydet butonuna geldim. Çift tıkladım. Diyorum ki şimdi burada aslında sadece bir güncelleme işlemi gerçekleştireceğiz. Başka bir işlem yapmayacağız. Sadece mevcuttaki bir çağrı güncellenecek. Peki nasıl yapabiliriz? Bence şöyle yapabiliriz. Şimdi ilk önce güncellenecek olan değerin bulunması gerekiyor. Şöyle var gelen veri şeklinde bu şekilde geldim buraya yapıştırdım. Ardından şöyle diyeceğim. Gelen veri nokta, gelen veri nokta. Şimdi güncelleme yapacağım. Konu eşittir txt konu nokta text nokta virgül. Sonra gelen veri nokta tarih eşittir convert nokta to date time parantez içerisinde txt tarih nokta text nokta virgül. Gelen veri nokta açıklama eşittir txt açıklama nokta text nokta virgül. Gelen veri nokta, şimdi geldik çağrı personel. Çağrı personeli eşittir gelen veri nokta çağrı personel eşittir lookup edit 1 nokta edit value nokta virgülünü koydum. Nokta to string. Kullanamıyor muyum böyle? Int nokta parse diyelim. Int nokta parse. Tam böyle kullanabilirim. Ardından db nokta save changes dersem değişiklikleri kaydeder mi? Ama db ile burada bir işlem yapmadım. Bir saniye bir bakalım. Olduğu gibi duruyor ama bir deneyelim bakalım. Bir saniye. Neredeydik biz?
Şöyle şuradaydık. Bir deneyelim bakalım bu haliyle kaydetme işlemi uygulayabilecek miyiz? Bir görelim bakalım. Şimdi çağrılardan şöyle aktif çağrılara tıkladım. Geldim şöyle şuna çift tıkladım. Ardından ben buna bir tane personel atıyorum. Mesela Eylül Yücedağ atıyorum. Kaydet dedim. Bir hata fırlattım bilmiyorum. Fırlatmadı bir şey. Bir bakalım burada cari personeli ne aldı? Execute SQL dedim. 2'ye atadı. Çok güzel. Demek ki burası sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Peki biz normalde sisteme giriş yaparken kimle giriş yapıyorduk? Firma 1 çağrı listesi. Sanırım bir numarayla mı giriş yapıyorduk? Öyle hatırlıyorum ama bir numarayla giriş yapıyorduk diye hatırlıyorum. Bir bakalım. Çağrı detayı top 200 rows diyelim. 1 1. Şimdi burada ben şuna bir bakabilir miyim müsaadenizle bir saniye. Şöyle. Çağrı listesi. Aktif çağrı, pasif çağrı burada. F7'ye bastım. Durum eşittir false. Biz burada neye göre giriş yapıyorduk? Hemen şuna bir saniye. Şuna bir bakayım müsaadenizle. Şimdi bizim burada bir formumuz geliyordu. FRM personel formu. Tamam. Önce bir onu açalım. FRM personel formu. Burada. Şimdi bu form içerisinde bize neyi getiriyor? Aktif görevleri getiriyor. Aktif görev nerede? Personel içindeki aktif görevlerde. Yani şurada. F7'ye bastım. Burada bana görevi alan kişi 7. Görevi alan kişi 7 numaraymış. Tamam. 7 numaraya göre bir görev oluşturalım. Mesela 7 numaraya göre bir görev oluşturalım. Çağrılar, aktif çağrılar. Bunu düzenleyeceğim. Şöyle çift tıkladım. Personeli değiştireceğim. Personeli Aslı yaptım. Kaydet dedim. Tamam. Şimdi burayı kapattım. Tekrar açtım. Burası Aslı oldu. Peki buton 2'ye bastım. Aktif görevler dedim. Çağrı listesi. Bir dakika. Bu bana çağrıdan gelecek. Tamam. Tamam, hiçbir problem yok. Gayet güzel. Şimdi artık personele atama yapıldı. Aslında benim burada gereksiz uzattığım yaklaşık bir 4-5 derslik kısım oldu. Yani görev formu hiç olmayacaktı. Tamamıyla çağrı üzerinden ilerleyecektik. Eğer öyle ilerleseydik çok daha sağlıklı bir şekilde ilerliyor olacaktık. Şimdi bakın şöyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi artık bitiriyoruz yavaş yavaş projeyi. Ben tekrar çalıştırayım. Şimdi şöyle bir web tarafını bir açalım projemizin. Hatta web tarafını açmadan önce şöyle bir şey yapalım. Şimdi login tarafında bir login formu var bizim FRM login kısmında. İşte burası kullanıcı, burası diğeri şeklinde. Şimdi şöyle bir düzenleme yapacağım burada.
Bir tane text edit ekliyorum ben buraya. Burası kullanıcı adı olacak. Burası da şifre olacak. Tamam mı? Bu da işte giriş yap butonu olacak. Şimdilik böyle kalsın. Bunu modern bir hale getireceğiz proje bitmeden önce. Şimdi forma tıkladığım zaman direkt olarak açmayacak. Önce kullanıcı adı şifre kontrolü gerçekleştireceğiz. Peki bizim personelimizin şifresi var mı? Umarım vardır. Edit top 200 rows dedim. Görsel, departman, rol, şifresi yok. Mail ve şifreyle şimdi sistem otantik olacaktı. Mail adresiyle girelim ya sadece. Neyse, şifreyi şimdilik bir geçelim. Sadece mail adresine göre sistemi otantike yapalım. Ama şifreyi de anlatmak gerekiyor. Şimdi şöyle yapalım. Burada duralım. Gelecek derste kullanıcı adı ve şifreyle sistemi otantike yapalım. Oradan devam edelim.